Evet efendim, Profesör Abdülaziz Bayındır Hoca ile devam ediyoruz. Fakat e, bu şeylerin dışında da çok soru geliyor. Bir müsaade ederseniz onları bir şey yapalım.
Ya bizim olduğumuz yerde zaten soru yağmuru olur, o kesinlikle.
Evet. Kadir Gecesi tarihi.
Ama o hatıramı daha sonra mı anlatayım?
Aa, buyurun buyurun buyurun. Unuttuk onu, affedersiniz.
Tamam.
Buyurun.
Hani dediniz ya Arap ülkeleri niye böyle yapıyor? Şimdi bir gün Cidde'de bir ilmi toplantıya, ekonomiyle alakalı bir toplantıya çağırmışlardı. Benim yani yurt dışında ekonomik yönden biraz tanınırım da, e, yani ekonomi uzmanı olarak.
Hı.
Şimdi e, şey orada e, Cidde'de deniz kenarında bir akşam iftar yapıyoruz. Denizde güneş battı, ben orucumu bozdum. Herkes o ne yapıyorsun falan dedim. Bakın güneşe bakın. Ha, güneş batınca tabii. Ama hiç kimse bozmadı. Ezanı beklediler. Psikolojik. <laughs> Neyse şimdi sonra o toplantı mıydı? Başka bir toplantı mıydı?
Kendilerine güvenleri yok.
<laughs> Enteresan.
Onun için herhalde.
Şimdi ben <clears throat> şeye gittim. Ee, Mekke'ye gittim. Bir umre yapıp ertesi gün Türkiye'ye döneceğim. Ee, ben Mekke'de sabah namazlarını e, şey hareme gider kılarım. Medine'de de öyle. Orada şey yaparım. <clears throat> E, teheccüde niyet ederim. Yani sabah namazı olmaz. Onlar namazı kıldıktan on beş yirmi dakika sonra sabah namazını kılarım. Ben bunu Suudi yetkililere defalarca anlattım. Şimdi orada e, şey müezzin mahfili vardır haremde. Müezzin mahfilinde namazı kıldım. Sağa selam verdim, bir de sola selam verdim. Baktım ki Mekke'de ha.
Affedersiniz, Mekke'yi mi diyorsunuz? Mekke, evet.
Sola selam verdim. Baktım ki o Cidde'deki toplantıyı organize eden hoca orada yanımda, yan yana kılıyormuşuz meğer. Ee, neyse adını vermeyeyim çünkü o lütfen lütfen falan demişti o zaman da şimdi <laughs> bilinmez. Şimdi orada ona dedim ki bak dedim. Ben size her zaman söylüyorum ya dedim. Ben şu anda teheccüd namazına niyet ettim ve teheccüd namazı kıldım. Biraz sonra dedim yirmi dakika sonra sabah namazını kılacağım. Lütfen dedim gel beraber şu Ebu Kubeys Dağı'na seninle beraber bakalım, o tan yerine ağıracaksın. Bakalım gerçekten namaz olmuş mu olmamış mı birlikte karar verelim. Böyle Abdülaziz Bey lütfen, lütfen ne olursun beni bu işe karıştırma, lütfen beni bu işe karıştırma.
Niye? <laughs> Allah.
Ya dedim ben basın toplantısı falan yapmayacağım, sen kendin için bak.
Zındık haline, zındık durumuna sokacak Suudi Arabistan'da.
Ha, kendin için bak dedim ya, ben bunu için çıkıp da bak bak burada da adını söylemiyorum adam.
Ne yapacak?
Zındık durumuna düşecek diye korkuyor.
Adamın adını burada da söylemiyorum.
Hoca dinden mi çıkaracak?
Herhalde Suudi Arabistan'daki sistemi, sistemi bozuyor.
Adamın adını burada da söylemiyorum. Bakın duyulmasın diye.
Hmm.
Ya söyleyecek değilim kardeşim, sen duymuş.
Götürdünüz mü zorla?
Ha, gelmedi.
Gelmedi mi?
Lütfen, lütfen ne olursun, ne olursun Abdülaziz Bey beni bu işe karıştırma ne olursun. Bir günde Medine'de bir hatıram var. Şimdi Medine'de Geri baktım. Çünkü ben ben de hastalık oldu. Yani artık nereye gidiyorsam, dünyanın neresine gidiyorsam mutlaka gözlem yapıyorum bir kere. Şimdi Medine'de baktım ki Allah Allah ya namaz kılıyorlar daha tan yerinde hiçbir ağarma yok. Her taraf zifiri karanlık. Neyse bir, bir araba tuttum. Medine'nin dışına çıktım. Ama bir gün önceden gittim keşif yaptım.
Hmm.
Nerede e, iyi gözlem yapılabilir? Sonra arabayla sabah namazından önce çıktım şehrin dışına. Birkaç tane de Türk'le beraber. Orada e, şeyde mescitte namaz kılındı. Yüksek hoparlörle şey yapıldığı için duyuluyor ses. Namaz kılındı, bitti. Ondan on beş yirmi dakika sonra baktık ki tan yerinde ağarma başladı. Tabii onu, biz orada namazımızı kıldık, geldik. Ertesi gün Medine'nin bu konuda en yetkili kişisine telefon açtım. Dedim ki ya ben bu sabah dedim bir gözlem yaptım. <clears throat> Sizin hesaplarınızda yanlışlık var. Ya neredesin dedi. Dedim ki işte falancaya. Tamam, hem bir araba göndereyim de gel dedi. Çünkü tanışıyoruz yani. Yakından tanı, tanıdığım bir zat. Bir araba gönderdi. Benim orada olduğumu bilmiyormuş. Araba gönderdi. Gittik adamın makamına. Konuştuk, adam dedi ki ya ben de dedi hep şüphelenip duruyorum dedi. Ben bu konuyu bir araştıracağım dedi. Şimdi <laughs> adam araştırmış. İki ay sonra Türkiye'ye geldi. Elinde epeyce bir hesaplar var. Vallahi dedi ben hesabını yaptırdım. Sen dediğin doğru dedi. Gerçekten dedi vaktinden önce namaz kılınıyor dedi. E dedim e, düzeltin. Bizim gücümüz yetmez dedi. Şimdi Erhan Bey söyledi. Ya dedim o zaman bir uluslararası toplantı olursa olur. E yapın dedim, biz yapamayız dedi. Biz yapamayız. Ben tabii, tabii Diyanet'in yapması için o kadar uğraştım işte. Şurası bütün o belge şeyin belgeleridir, resmi belgelerdir bunların hepsi. Orada, orada da olmadı.
Mesela bir ara bizde Rüyeti Hilal Konferansı toplanmıştı.
bin dokuz yüz yetmiş yedide.
yetmişlerde. Böyle bir mesele için niye toplanmadı?
Bak kulakları çınlasın. Tayyar Altıkulaç Bey bana aynen şunu söyledi. Ne zaman söyledi biliyor musunuz? seksenli yıllarda söyledi bunu. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ayrılmıştı. Dedi ki bu problemin bu şekilde olduğunu bilseydim ben kesin çözerdim dedi. O yapardı gerçekten. bin dokuz yüz yetmiş yedide o çözdü bu şeyi, hilal problemini.
Ama çözülmedi gene.
Yok hilal, hilal çözüyor, Türkiye çözdü.
Ha, Türkiye çözdü.
E ne yapalım ancak biz yapabileceğiz. Ben de şahsen ben de şahsen bu şeyin namaz vakitleri problemini nihai olarak çözdüğüme şahsen inanıyorum.
Ötekilerde hala farklı çünkü.
İnsanlar ister kabul eder ister etmez. Biz vazifemizi yaptık. Ondan sonrası e, kimsenin tepesine dikilecek halimiz yok ya.
Evet yani böyle işte. Bu konuda hatıralar doludur yani. <laughs>
Herhalde. Her yerde gözlem.
Şimdi hocam, o zaman birkaç soruyu ben size ileteyim.
Ha buyurun.
Yani pek bir kısmı soruların bazıları bu konuyla alakalı değil ama e, Hazreti Peygamber ümmi miydi?
Olsun.
Efendim?
Şimdi
Hazreti Muhammed ümmi miydi?
Ha, Ümmi.
hı hı. Şimdi bak ben o ayeti kerimeyi esas açayım da. Şimdi diyor ki bak ayeti okuyayım, herkes onu kararını kendisi versin.
Evet efendim. Hatta e, Halil Bey sormuş. Bu kadar zeki ve dahi bir kişi nasıl oldu da kırk sene boyunca okuma yazma öğrenmez demişler.
Bak nasıl olurunu şimdi Kur'an'dan öğreneceğiz. Diyor ki Ankebut suresi, Kur'an-ı Kerim'in yirmi dokuzuncu suresi kırk sekizinci ayet. Yani benim burada en, en büyük yarım da sizin Arapça bilmeniz. <laughs> Erhan Bey sen de biliyor musun Arapça?
Estağfurullah sizin.
Yok, ben Arapça bilmiyorum hocam. Şöyle böyle yani.
Nurhan Hoca siz?
Hayır.
Heh, ama Allah'a şükür şey biliyor. Murat Bey. Diyor ki ve mâ kunte tetlu min kablihi min kitabin.
Hı hı.
Bundan önce herhangi bir kitabı sen okuyor değildin diyor.
Hmm.
Ve lâ tehuttuhu biyeminik, elinle de yazmış değildin diyor. İzen lertabel mubtilun. Eğer sen okuma yazma bilseydin o hakkı batıl göstermeye çalışanlar elbette ki şüpheye girerlerdi. Yani bu e, Kur'an diye getirdiği
Ha.
Hmm.
kitap bunu nereden araklamış derlerdi yani.
Kendi yazdı.
Hmm.
Bugün Resulullah'ın okuma yazma bilmediğini kabul etmeyenler Batılılardır. E siz çok iyi bilirsiniz. Şundan dolayı Batılılar Kur'an Allah'ın kitabı değil, Muhammed, Muhammed'in kitabı sayarlar.
Evet.
Tabii.
Önlerindeki en büyük engel de onun okuma yazma bilmemesi. Dolayısıyla biliyor demek zorundalar.
Hmm.
Çünkü Allah'ın kitabı değil, onun kitabı. Muhammed'in kitabı diyorlar onlar. Bu İslam'a da Allah'ın dini demiyorlar, Muhammed'in dini, dini diyorlar. Ee, ve o bizdeki şeyler de
Hocam bir parça bu tarafa şey yapabilir misiniz? İşaret ediyorlar, kamera almıyormuş, evet.
tamam.
Evet.
Muhammed'in dini diyorlar onlar. Dolayısıyla onun mutlaka yazması gerektiğini. Bizim Türkiye'den de birçok akademisyen buna e, şey yapıyor.
Batı gözüyle bakıyor.
Yani onların etkisi altında kalıyor. Bakın ayet gayet açık.
Onu burada evet bırakalım. Hocam bir başka soru. Ee, Hoca Süleymancı mı Süleymaniye Vakfı niye o ismi taşıyor?
Ya ben Süleymaniye Vakfı'nı bin dokuz yüz doksan üçte kurdum. Oraya Süleymaniye adını şundan dolayı verdim. Bir nötr isim olsun dedim. Bir de Süleymaniye Camisi'nin yanında. O zaman Süleymaniye olsun dedik. Sonra insanlar işte Süleymancı bilmem ne falan demeye başladı. Ben sadece Müslümanım.
Ha, isim, isimden benzerlik kuruyorlar.
Ben sadece Müslümanım.
İsimden benzerlik kuruyorlar.
Başka bir şey. O çünkü o Allah'ın verdiği isimdir o. Huve semmâkumul muslimin. Allah'ın verdiği ismin dışında hiçbir ismi kabul etmiyorum. Müslüman kelimesinin yanına hiçbir ilaveyi de kabul etmiyorum. Ben sadece Müslümanım.
Çok güzel.
Efendim bir çok soru sevgili seyirciler, kusura bakmayın. Bazı sorular tekrar tekrar geliyor. Hepsini cevaplamamız imkansız. Çok yağıyor çünkü. Ee, Emre Bey sormuş. Kadir Gecesi e, bu kadar net şekilde nasıl belirleniyor diyorlar. Yani günü.
Yani yirmi yedinci gece olarak.
Çünkü yirmi, yirmi yedi gece olarak.
Evet.
Ha.
Malum yoktur çünkü.
Tabii o net olması net olarak yirmi yedinci gece demiyor zaten.
Gün olarak tam belli.
Hiç kimse net olarak yirmi yedi demiyor onu. Ama Ramazan'ın son on gecesi olduğu belli. Mesela Fecir
Evet.
Evet.
suresinde ve leyalin aşrindir Allahü Teala. on geceye yemin eder mesela. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indiğini hem Kadir suresinden biliyoruz hem Duhan suresinden biliyoruz.
Hı.
Ve o şeyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son on gecede tek gecelerde arayın demiştir. Dolayısıyla yani insanlar çoğunlukla yirmi yedinci gece olduğunu düşünüyorlar ama şey değil. Yani bir insan yatsı namazını her gece vaktinde kılıyorsa Kadir Gecesi'ni kesinlikle ihya etmiş olur.
Efendim, su içmek oruç bozmaz diyen İranlı hoca bu şey Ayetullah.
Evet.
Ee, sevgili seyirciler, ben sonra o neydi ismi?
Ayetullah Sincani.
Sincani, Sincani değil.
Yok.
Ah.
Zencani, Zencani. Zencani, Zencani, evet.
Zencani bir şey galiba.
Zencani.
Ee, orada bir açıklama okudum, öyle bir açık şeyim yok diyordu. Öyle bir şey söylemedim diyor.
Öyle mi?
Öyle bir şey söylemedim dedi.
Ha, iyi.
Onun adını uydurmuşlar.
Efendim.
Ama onun internet sitesinde biz, bizim biliyorsunuz Farsça, yani biz, biz on dilde yayın yapıyoruz ve bizim Farsça sitemiz de vardır.
Hmm.
O sitede okudum ben sonra, böyle bir şey söylemedim diyor.
Onun internet sitesinde bizim arkadaşlarımız okuduklarını söylediler.
Farsça sitede.
Farsça sitede.
Sonra yani bizde falan çıkmasından biz ne zaman haber aldık bilmiyorum. Ertesi gün orada bir şey yoktu. Böyle bir şey, ben böyle bir açıklama yaptım. Fet, daha doğrusu böyle bir fetva vermedik.
E tamam o zaman.
E, fetvalar vardır yanında diyor. Çünkü merci taklit oldukları için devamlı taklit merci olduğu için soruluyor. Ve o bütün verdikleri e, fetvaları orada yayınlıyorlar. Yok orada dedi.
Hatta şöyle bir şey de bakın, bir ayrıntı da verilmişti. Tabii ben şey yapmayayım da bu o, Cafer-i Sadık'ın Bir fetvasına dayanarak bu fetvayı verdiğini söylüyor. Cafer-i Sadık ya sormuşlar, bir insan Ramazan günü çok susuzluktan halsiz düşse, hareket hareket
O, evet. O.
Hmm.
edemeyecek hale gelse, birazcık su içse orucu bozulur mu? Bozulmaz demiş o. Şundan dolayı yani o adam ölmeyecek kadar diye söylemiş.
Ölmeyecek adam.
O böyle bir fetva vermiş o.
O evet ama ama bize bize nakledilen fetva o şekilde değildi.
O da ona dayanıyor. Ama bize göre bozulur tabii. O zaten o hasta sayılır.
Tabii. Hayır.
Vücut dengesi bozulmuştur.
O zaman orucu bozar.
O şey ölmeyecek derecede o İmam Cafer-i Sadık'ın şimdi bizde çıkan e, Ayetullah'ın Ayetullah Uzma bile yani.
Onun öyle bir fetvası var. Evet.
Hı hı.
En yukarıdaki. E, oradaki fetva e, susadığı vakit içse bozulur mu? Hayır öyle bir şey söylemedim diyor.
Tabii tabii o.
Canım şimdi tabii o, o dilden dile geçtikçe arkasına yemeği de katmadıklarına dua ettim.
Bizde öyle çıktı o. Evet. Hocam vitir namazı vaktini soruyorlar.
Evet.
Vitir namazı vakti.
Vitir namazının vakti yatsı namazının vaktinin bitmesinden sonra başlar. Yani gasekul leyl, yani şu an şey şu anda yatsı ezanı okunduktan sonra vitir namazı vakti başlar. O zaman yatsı, yatsı vakti zaten bitmiş olur. Ee, yani şu, şu anda Türkiye'de ve başka yerlerde yatsı ezanı okunduğu vakit yatsının başlangıcını değil bitişini ilan eder.
Bir daha söyler misiniz? Ben kaçırdım. Affedersiniz.
Ve en, enteresan bir şey. Mesela
Neye göre diyorsunuz? Nasıl?
bu
Hoca yatsı namazının vaktinin de yanlış olduğunu söylüyor.
Ha, o bak öyle demek istiyorsunuz yani.
tabii o da yanlış. Tabii o da yanlış tabii.
Evet.
Şimdi ayette diyor ya namazı gasekul leyle kadar kıl. Yani gecenin karanlığına ya da serinliğinin başladığı vakte kadar kıl. Ee, o, o ana kadar yatsının vakti bitmiş olması lazım ki Cebrail aleyhisselam Resulullah'a iki gün namaz kıldırmıştır. O vakte, o vakte bitirmiştir.
Hı.
Resulullah'ın bütün kıldığı yatsı namazları o vakitte bitmiştir. Ve bütün mezhepler, yani Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli, Şii, Zeydi, bütün mezhepler e, o vakitte yatsı namazının bittiğinde ittifak etmişlerdir. Fakat çok enteresan, bu mezheplerin sonra gelen alimleri, sonra gelen alimleri, mesela Hanefi mezhebinden Serahsi,
Affedersiniz, mezhep imam, mezhep imamları mı ittifak etmişler?
mezhep imamları, imamları, yani o büyük, büyük olan zat.
Evet.
Mesela Serahsi, aslı aslı olmayan bir hadis koymuş. Yatsı namazı sabaha kadar devam eder diye. Ve orada onu bir okuduğunuz zaman şaşırırsınız. Yani bunu önce der ki işte İmam Muhammed ki mezhebi nakleden zattır. İmam Muhammed yatsı namazının e, şeye kadar, gece yarısına kadar olduğunu söylerdir ki gece yarısı işte havanın karardığı zamana, zaman başlar.
Yani bu gece saat on iki değil çünkü o zaman saat falan yok yani. Ee, böyle der dedikten sonra, yani mezhebin görüşünün böyle olduğunu aktardıktan sonra yazar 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 sonunda sabaha kadar uzanabilir falan gibi böyle bir zihin karıştırıcı ifadeler kullanır. Ondan sonra gelen Bedayü's Sanayi de onun o yanlışlarını bir ilim halinde nakleder ve sabah namazına kadar uzattığını söyler.
Bilimi serasiyle senayi diyorsunuz.
Bedayü's Sanayi şey, e, Kasani.
Evet.
Evet.
Eyvah, birileri çok kızacak.
Şimdi <laughs> ya ne yapalım?
Eyvah.
Ya biz bunları çok her zaman söylüyoruz canım. Şey değil, açıkça yazıyoruz da. Şimdi Hanefi mezhebinde de, Şafii'de, Maliki'de, Hanbeli'de, Şii'de, hepsinde, Zeydi'de, ne bileyim hepsinde, yani o büyük imamların tamamında e, o şey yatsı namazı e, eksi on sekiz derecede biter yani, öyle söyleyelim. Az önce izah etmiştik ya. Yani yatsı ezanı şu anda Türkiye'de on yedi derecede okur, ondan birkaç dakika sonra biter. Şimdi e, fakat sonradan gelenler hiçbir delile dayanmadan sabah namazına kadar uzatmışlardır bunu. Uzatmışlardır. Ama Malikiler hala onu devam ettiriyorlar. Şiiler hala devam ettiriyorlar. Yani Caferiler hala devam ettiriyorlar onu.
Hı.
Evet. Şimdi dolayısıyla vitir namazı ondan sonra başlar. Çünkü ayette diyor ki Allahü Teala İsra suresi yetmiş dokuzuncu yetmiş sekizden sonra yetmiş dokuzuncu ayette diyor ki ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. O şeyden sonra, yani gasakul leyl'den sonra başlayan gece sana ek bir görev olarak teheccüd namazı kıl diyor. Teheccüd vitir namazıdır. Yani vitir zaten tek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemizin bildirdiğine göre senenin her gecesi on bir rekat kılardı. Kendisine farz olduğu için. İşte o yatsıyı kıldıktan sonra feteheccat bihi diyor. Biraz uy- uyuyor, uyanıyor, uyandıktan sonra kılıyor. Ee, işte vitir namazının esas vakti odur. Dolayısıyla ben de şahsen vitir namazını hiçbir zaman yatsı namazının arkasından kılmam. Resulullah öyle yaptığı için. Yatarım, uyurum. Mutlaka sabah namazından önce kalkar ve yani şeyde, yani hmm. teheccüd vaktinde kalkar ve vitir namazını kılarım. Olabilir belki, bilmiyorum yani şu anda aklıma gelmiyor ama belki senede bir iki kere acaba, senede değil de birkaç senede bir iki kere belki kılmadığım olmuş olabilir.
Hmm.
Bilmiyorum yani hiç hatta aklıma gelmiyor yani kaçırdığım da olabilir yani mümkündür. Şimdi <clears throat> esas namaz o zaten o saatte kalktığınız zaman vücudunuz o kadar dinçleşiyor, o kadar rahat oluyorsunuz ki şeyde de biyolojik olarak da o saati uyanık geçirmek gerekiyor. Seher vaktinin işte o ara dört altı arası şeyleri. E, onun bütün rahatlığını siz vücudunuzda hissediyorsunuz. Yani vitir namazının e, zamanı yatsı namazının kılınıp birazcık uyuyup uyanmasından sonra. Şimdi alimler demişler ki uyana, uyanmayacağından korkanlar uyumadan da kılabilirler demişler. <clears throat> Yani uyanamam gece diyorsa uyumadan da kılabilir.
Ha.
Yani yatsı namazının vakti geçtikten sonra.
Kolaylık getiriyorlar.
Kusura bakmazsınız, Musa bir mesaj göndermiş. <laughs> Oldu hepsi yanlış, yatsı yanlış, sabah yanlış, vitir yanlış, bir Abdülaziz doğru. <laughs> Buyurun efendim.
Bakın şimdi bir arkadaş bana ne dedi biliyor musunuz?
<laughs> Buyurun.
<laughs> Bir arkadaş bizim fakültede geldi benim yanıma. Üstad dedi, hazmedemiyorum dedi. Hayırdır dedi, neyi hazmedemiyorsun? Herkes yanlış da sen mi doğrusun? Bak dedim, bugün dünyanın en güçlü adamı sen, en zayıf adam da ben. Bak bu kitapların tamamı seni tasdik ediyor. Mevcut e, alimlerin hepsi senden yana. Ben yalnız kalıyorum. Öyle değil mi dedim? Evet dedi. O zaman buyurun bana bir cevap verin dedim. Bir ilmi cevap verin. Haklısın dedi. Yok öyle haklısın falan yok dedim. Ya cevap verirsiniz ya da susarsınız. Ben şimdi Ramazan'dan önce sizin gazetenizi biliyorsunuz, Habertürk gazetesi geldi. Benimle bir röportaj yaptı. Türkiye'de e, Diyanet'in mesela Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Hasan Kamil Yılmaz Bey'in, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Raşit Küçük Bey'in, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun birçok üyelerinin de önderlik yaptığı bir Türkiye Alimler Birliği oluştu. Ben bundan dolayı çok memnun oldum. Dedim ki iyi, İnşallah karşımıza çıkarlar ve bizim yanlışımızı ortaya koyarlar. Böyle şeylerle, e-maillerle değil. Onun için sizin gazeteniz geldi, röportaj yaptı. Ve onlara ilan etti. Lütfen dedi, Ramazan'dan önce gelin, şu problemlerinizi tartışın dedi. Maalesef kimse gelmiyor. E kardeşim, ben yanlışımın ortaya çıkmasından son derece memnun olurum. Yanlış yapmak ister miyim? O zaman dünyanın en zayıf adamı ben olmaz mıyım Murat Bey?
Hı.
O zaman bütün üniversiteler benim bana muhalif olmuş oluyor o, o şeye göre. Bütün ilim adamları, bütün kitaplar. E ne güzel işte, ne güzel.
Zaten muhalif hocam üniversiteler.
Buyurun çıkın, ispatlayın bakalım hadi. Hadi. E işte diyorlar ki sadece sen mi doğrusun? Ya kardeşim Allah, ben doğruyum demiyorum ki. Ben bak ayet okuyorum, hadis okuyorum. E şeyde fıtrat, fıtratı konuşturuyorum. Yani her şey. Şeyde bir toplantı yaptık. E, görüntüleri sizde var. E, Tromsø'da.
Onu göstereceğiz şimdi.
Ha, Tromsø'da.
Norveç'te.
Şeyde.
Yalnız çok uzundu hocam, sadece dışarıdaki çekimleri göstereceğiz.
Tamam. on üç Ocak'ta, şey on iki Ocak'ta bu sene, yani iki bin on üç, Tromsø'da bir toplantı yaptık. Toplantıyı Norveçliler düzenledi, biz değil.
Hmm.
Biz gidiyoruz diye, yani bizim orada olmamız sebebiyle bir uluslararası toplantı düzenlediler. Tamam dedik, olsun. Önemli değil. Ve namaz vakitleriyle alakalı. <clears throat> Ama on üç Ocak, Tromsø yetmiş derece enlemdir. Hiç güneşin olmadığı bir vakit. Hiç güneş yok yani. Güneş hiç doğmuyor. Güneş ancak yirmi bir Ocak'tan sonra hafifçe bir gözüküp kayboluyor. Şimdi <clears throat> Orada toplantıya katılanlara biz anlattık falan. Ertesi gün sabah namazı gözlemine çıktık. Ekip o gözlemle bizim haklı olduğumuz kanaatine varınca bir toplantı daha istediler. Halbuki toplantı bir gün önce bitmişti.
Hmm.
Yani aynı otelde kalan şeyler, katılımcılar. Bir, bir toplantı daha yaptık. Bizim buraya dönüş günü, günümüzdü. Bir toplantı daha yaptık. Öğleden sonra biz gelecektik. Şimdi o toplantıda Oslo'da bir üniversitenin yöneticisi galiba ya rektörü müydü neydi bilmiyorum ama çünkü çok kişi olunca siz de şey ilgi odağısınız. Sonra konuşamıyorsunuz ki birisi iki kelime konuştunuz mu hemen öbürü devreye giriyor. Dolayısıyla kimseye şey yapamıyorsunuz. Şimdi tabii Adnan Öktem Bey oradaydı. Bizim Servet Bayındır oradaydı. Sayın Yeprem Hoca oradaydı. İşte Diyanet'in o şey takvimini yapan Sayın Yeprem Hoca oradaydı.
Evet.
Şimdi orada kalktılar. Orada o birisi kalktı dedi ki ya dedi. Şimdi siz dedi takvim yapmışsınız. Yaptığınız takvimi Kur'an'la ispatlıyorsunuz. Sünnetle ispatlıyorsunuz. Kuşların ötüşü, rüzgarın esişi bile sizin için bir delil oluyor. Bize gösterdiniz. Fıtrat yani insanın doğasıyla örtüştüğünü de gösteriyorsunuz. Ya bize takvimler gönderiyorlar dedi. Soruyoruz. Yassı diyorsunuz. Niçin? Cevap yok.